Bize merhaba arkadaşlar, sizlerle bugün Zula oynayacağız. Evet. Oyunumuz başlıyor. Başladık.
Keskin nişancı.
O 1. Birinci killimizi aldık. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizler için bu videoları çekiyoruz.
Kasap. Keskin nişancı.
Oh, yağdırdım yağdırdım.
Seri katil.
Canım azaldı, çok azaldı. Ah. Gel buraya gel. Gördüm seni. Gel, neredesin? Oo, oraya çıkmış. Adam yok mu adam? Adam yok mu? Adam nerede ya? Adam kalmamış. Neredeyse. Aa, orada birisini gördüm. Gel. Gel ne olur gel. Abine gel. Gel sen alim canım gel. Bir bombaya inşallah gelir. Gelmedi gelmedi. Pislik gelmedi. Hadi hadi çık. Oğlum nereden sıkıyorsunuz lan? Evet gel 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 gel. Gel bakayım. Adam yok mu? Adam, onu alacağız. Alamadım. Gel. Aldım.
Seri katil. Seri katil.
Gel. Hadi babanıza gelin. Öleceksiniz birazdan çünkü. Aa, keşke dokunmazlık süresi olmasın. Öldük ya. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olursanız ve like atarsanız çok çok sevinirim arkadaşlar.
İki kişi.
Evet, iki kişimizi de aldık. Oyunda bir kasma oldu.
Üç kişi.
Evet, şunu da aldım. Gel buraya. Gel, aldım.
Seri katil.
Adam yok mu adam? Adam gelsene bana, gel seni yiyeyim.
Evet, AWP ile aldı adam bizi. Adam yok mu adam? Gel. Kaçma gel. Gel bakayım. Alacağım seni gel. Oo, zoom shot attım. Gel. Gel alacağım gel. Zoom shot atamadım ya. Silahıma da bakın, güzel mi? Tak.
İki kişi.
Alırım dedim mi alırım. Eskici. Canım çok azaldı. Tak.
Seri katil.
Gel buraya gel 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 gel. Canımız 25 zaten, gel hadi.
Seri katil.
O zoom shot attım. AWP ile indirdiler bizi. Evet arkadaşlar, hala oynuyoruz.
İki kişi.
Gel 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 gel. Memati. Alamadık lan. Evet. Evet arkadaşlar, hala adamlara bakıyoruz. Adamları öldürüyoruz. Allah, kar 98'de vurdular. Vurdular bizi. Kar 98'de. Gel. Adam nerede? Nerede? Aldım. Evet. Sis attılar. Adam yok mu ya, vuralım. Ta vuramadım. Kim öldürdü? Aa, zoom shot attım daha önde.
Üç kişi.
Oo, adamın içinden vurdum. Al. Al, vurdular kar 98'e bize de. Oo, zoom shot attım. Hadi adam. Oha, canımızı ne kadar azalttıysa adam. Ne biçim vurdun lan?
İki kişi.
Evet hadi hadi, anonsumuzu da yaptık. Daha yeni. Bombaya gittik. Neyse.
Keskin nişancı.
Al işte keskin nişancı dedi bize. Allah.
Kişi.
Alırım. Alamadık bunu. Sabahtan belli beni vuruyor. Zoom shot atamadım ya. Tak alırım. Deagle'ımız da var. Adam nerede? Nerede o? Neredesiniz lan? Vuracağım sizi. Şimdi adamları iyice.
Keskin nişancı. Maçı kazandın.
Evet arkadaşlar, bunun devamını gelmesi istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Güle güle arkadaşlar.